Merhabalar, bu videoda Google Play Store'dan nasıl kredi kartınızı, banka kartınızı, ödeme yaptığınız kartı silebileceğinizi göstereceğim. Bunun için telefon uygulamasına önce giriyoruz. Play Store'a giriyoruz. Ardından profil simgenizi tıklayın. Bakın sağ üstte profil simgemiz var. Sonra karşınıza çıkan seçeneklerden ödemeler ve aboneliklere tıklıyorsunuz. Buradan ödeme yöntemlerine giriyorsunuz. Bakın şu anda benim kayıtlı olan kartlarım burada görünüyor ama üzerine tıklamayı denediğimde herhangi bir şey yapmıyor. Kartınızı silebilmek için en alttaki diğer ödeme ayarları seçeneklerine tıklıyorsunuz. Sizi kendi sayfasına yönlendirecek. Bakın burada ödeme yöntemleri sayfasında aşağıya doğru inerseniz kartlarınızı göreceksiniz. Kartınıza verdiğiniz isim ve kartın son 4 hanesi var. Bir de son kullanma tarihi. Bunlara bakarak hangi kartınızı kullanıyorsanız ve ödeme yapılmamasını istiyorsanız buradan silebilirsiniz onu seçip. Bakın ben mesela şu üstteki kartımı kaldıracağım. Buradan kaldıra basıyoruz. Ardından karşınıza bu sayfa çıkacak. Bu yöntemi kaldırmadan önce yeni bir ödeme yöntemi seçin diyor. Bunu niçin diyor benim için? Çünkü benim her ay tekrarlanan bir Google fotoğraflar aboneliğim var. Ben bunun için üstteki Google Play bakiyesini şimdilik seçiyorum. Sizin de böyle bir aboneniz varsa aynı şekilde yapabilirsiniz. Ardından aşağıda kaydet ve kaldırı seçiyorum. Ve kartım kaldırdı. Artık mevcut abonelikler eğer başka bir kart varsa tanımlı oradan ücretleri çekilecek. Eğer o kartı da kaldırırsanız Google Play'i seçebilirsiniz. Google Play bakiyenizde de herhangi bir meblağ olmadığı sürece zaten çekim yapılamayacak ama varsa bir aboneliğiniz, kullandığınız hizmet varsa illaki bir kart veya Google Play'in mevcut olması gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Böyle faydalı videoları kaçırmamak için abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.